Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hilesiz Brawl Stars oynayacağız. Bugün ee, bir tane mücadele gelmiş. Bu mücadeleyi tamamladıysanız tamamlamışsınızdır şu an. Ee, benim komplarıma yani şey benim seçtiğim karakterlere falan göre bakın. Hadi bakalım takım. Özellikle takım arayın arkadaşlar. Takım e, rastgele komplarla girmeyin, takım arayın. Takım aramazsanız kötü olabilir yani. Takım aranıyor mesela. Ben buraya geçeyim. Evet arkadaşlar, bir takım bulduk. Master diye biri geldi. Hemen yazayım. Bu arada ben kendi şeyimden buldum. Videodayım. Videodayım. Bakalım ne yazacak. Bu arada Brawl Pass'te beş jet üç jeton sonra şey olacak. Ee, kademe açılacak yine. Evet, ne yazdı? Ee, şaşırmadım mı? Şaşırmadın mı? Burada havuz partisinde bir oynar aslında. Mortis de iyi oynanır. Ne alaka ya? Neyse. Şu özelliklerimiz... Ah, dur. Şu özellikleri seçtik. Şunu seçelim. Hadi bakalım, hazır verdik. Evet hadi. Vereceğim mi hazır? Bunun yirmi altı rütbe karakteri varmış be. Herhalde oynamayacak arkadaşlar. E, sınırsız can olduğu için random girelim. Fark etmez. Hmm, hadi bakalım. İnşallah Dynamike Barley gelmez. İkisinden birisi de gelmesin, ikisi de gelmesin. Sprout geldi. Şimdi Emz'in gelmesi bir tık kötü oldu. Abi de bu yanan top mu? Oo, oo işimiz zor. Vallahi zor. Hayır ya. Çok sinir ettim. Dur, beni öldürebilir. Ya.
Evet, direkt atıyoruz, çok iyi. Çok temiz, çok profesyonel. Aldım onu da. Her zamanki gibi iyi oynuyorum. Ne yaptım ya? Aman aman aman. Bu nasıl bir Mortis oynayışı? Orada çok iyi yaptım. Büyük ihtimalle orayı gösterecek. Evet, burayı gösteriyor. Adam çekti, ben orada aldım. Bayağı iyi oynadım orada. İlk e, ödülümüzü aldık. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Bir destansı vereydim be. O kadar Süper Ender açtık. yüz yirmi dokuz altın. Mücevher. İyidir. Şunları da hemen açalım. Açtık hemen, tamam. sekiz yüz doksan sekiz mücevher. Ben mücevherleri arkadaşlar e, savaşçı şey yapmak için kullanacağım. E, karakter açmak için. Adamın üç Mortis'i var ya. Neyse biz o Mortis'i alırız. İnşallah. Rakibin Dynamike iyi ya. Aa, ulti, ulti neden atamadım? At hadi. Oh helal. Birinci. Aa, ben orada ulti atamadım ama neyse, iyi ki atamamışım. Ulti atsaydım belki de istemeyeceğim şeyler olacaktı. Tamam, aldım onu. Gol yemeyin. Gene he. Bizim bu Frank oynuyor ya, oynamayı biliyor. Ah be. Vallahi vuracaktım ha. Aga ya. Bu şey top olmasaydı biz almıştık. Yani ata, attırmamıştık da. Ama yemeyin. Ya öndeyiz. O, onda bile yiyorsunuz ya. Vallahi boşuna yediler şu anda. Neyse. Mücadeleyi bitiremeye de biliriz. Belki part ikide atarım arkadaşlar. Yemin ederim çok kötü gol yedik ya.
Daryl aldık. Aa ben ama ulti atamadım. Ulti atabilseydim başka. Yani bir beni alamadı. Gerçi ben de iki saat onu alamadım ama yani. Ya Frank'in beni uygun şartlarda ve normal şartlarda alması lazımdı. Öyle yani. Adamlar tank girmiş ya. Çok iyi ulti attım. Orada e, bayağı iyi ulti attım neyse ki. Oo. Şunu şöyle göndereyim. Ben niye hep bir sıfır gerideymişiz gibi hissediyorum. Abi bir sen şaka mısın? Ya rakibe attın ya. Delirmek istiyorum. Bir rakibe attın ya. Helal ya. Bir tek Daryl oynuyor yemin ederim. Ben de oynuyorum da. Şimdi şey olmasın. Ben de kötü oynamıyorum yani. Hayır. Ama o oradan da yenmezdi ki ya. Yenmezdi arkadaşlar. İkidir o kadar iyi oynuyorum ki benim oynayışlarımı gösteriyorlar. Oynuyoruz ama çok beleşten zafer kaçırdık. Ya aynı aynı kişi yeniden geldi. Yine Boba geldi abi, kafayı yiyeceğim. Bu bir oynamayı bilmiyor. Şuna biri bir oynamayı öğretsin. Ama Allah aşkına yani. Bana topu neden attınız? Orada atmasaydınız benim canım daha yüksek olacaktı. Yani canım daha yüksek olsaydı.
Neyse sen bir öl. Tamam. Attı lan. Yanlışlıkla attı valla. Neyse adamların önlerini kırdık. Bu güzel. Bir oyna. Aa ya ben yine ulti atamadım. Abi aa, oho. Ha. Hmm, neyse. Bu maçı alak bari. Ya vursana şuna ya. Ama ama ya olmaz ki. Vallahi olmaz. Ama aa, ulti ama oyun. Ben ulti attım. Vallahi ben orada ulti attım. Oyun saymadı. Vallahi ulti attım ya. At şuna sonunda ya. İki saattir atamıyoruz ya. Heh. Şimdi diyor bu sefer Frank yani doğru. Frank orada golü engelledi ama yani ben de çok iş yaptım arkadaşlar. Yani şimdi öyle Frank'i gösteriyor da yani ben de az iş yapmadım. Ve orada mesela ulti atmasaydım bir tık zorlanmışlardı. Ben ikinci ultiyi tam atacaktım. Nita ile bu ikisi aynı anda vurdu. Beni öldü. Lan bu ne? Oho. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu dört yıldır oynuyorum. Ama şey bu şey bende yok. Anlamadım yani. Abi ben anlamadım. Tamam. Şöyle bir atsak. Rosa bir alsaydın onu ya. Ha yine Boba geldi sandım ya. Yeter be bu Boba'dan dan ne yapıyorsunuz? Aa vuramadım. Ya tutun. Yo hiçbiriniz mi? Ama bunlar çoktan doğması. Oho. Tek ben oynuyormuşum. Ay, yeni fark ettim. Ama ben orada tek Rosa'ya atmadım ki ya. Ben orada tek Rosa'ya atmadım. Ultiyi tüm herkese attım. Sayan mı var? Oho. Ya ben bunun böyle olacağını bilseydim ya çekmezdim.
Neyse ikiyi bitirelim. De yani mantıksız bir şekilde A F K kalıp öldüler yani. Biz de çok kötü yedik yani. Ben adam öldürmek konusunda iyiyim Mortis'te. Kendime çok bir güvencim yok yani. O kadar da değil. Ama güvencim var da. O da adam öldürmek konusunda yani. E, ee. Neden ne yapacaksın ki? Artı gelecek atacak şimdi. Poco oynama, aferin sana. Aferin sana ya. Ya. Düzgün oynamıyorlar ki. Ya biri Poco alır, biri ele ne alır. Tipi bile yok ya. Ben böyle timin gelecek, yemin ederim. Böyle tim R T nasıl tekrar aldı onu? R T orada yokken o adamı almış olamaz. R T onu alamazdı. Allah'ım ya. At şunu zabare. Ya Rabbim. R T onu nasıl aldı derim. Ne? Oo helal ya. Adam nasıl attı oradan? Nereden attı ben tam olarak görmedim. Bilmiyorum yani. Oy mükemmeldi. Attım mı? Aa, vallahi attım. iki bir sıfır gerideyken iki bire çevirdik sonunda. Ama burada benim bir şey yapmam lazımdı ki. Burada ben almadım mı adamı? Burada bence ben aldım adamları. Ama ya oyunun kararı tabii ki. Biz bir şey diyemeyiz Supercell'e. Hayır ya. Çok şey oldu ya. Beklediğim gibi olmadı arkadaşlar. Ben biraz daha kolay alırım diye bekliyordum bu mücadeleyi. Ya hiç de beklediğim gibi de olmadı. Açıkçası. Neyse bu Piper oynamayı bilmiyor. Ya burada Piper da alınmaz zaten. E, kim alıyor burada Piper'ı? Helal. Ya Timmy rakibin tim çok kötü. Mandy ne? Açık alan mı bura Mandy alıyorsun? O ateşle bana oradan ben de şöyle oba. Piper oynamayı bilseydi alırdı onu. Neyse. Tam dördüncü zaferi aldık şeyi ya. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender. Bugün de hep Süper Ender geldi.
Biz de süper endermişiz tabii o kadar. Ben, ben efsaneviyim. O elli iki. Bugün kredi yüz. Bugün toplam yüz kredi aldık. Hatta yüz on kredi. Bakalım kaç mücadele bitirdik. dört tane bitirdiysek kapatıyoruz demiştim. Evet. Videoyu burada kapatıyorum. Ee, abone, abone olup like atıp videoya bildirim, e, bildirim atmayı unutmayın. Bildirim. Neyse, abone olduktan sonra bildirim şey tuşuna da bastırın onu, böyle kırın onu. Like da like tuşuna da kırın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.